Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Immersive Rulet masasındayız. Evolution'ın 3 komşulu taktiğimizle oynamaya devam edeceğiz. 10.440 lira bir kasamız var. Şöyle bir çıtırdan başlayalım. Bastık, katladık. Bölge Wilson saldık. Şöyle bir çıtırdan başlayalım bakalım. 1500 liralık bir bahisle. Haydi bakalım. 26 olur. Wilson'da. Güzel. 12.400 oldu bile kasamız. 9, 29, 19. Buradan da 23 aldım. Bastım, katladım. Bastım, katladım. 24 olur, 40 liramız var, gayet güzel. 7, 17, 27, buradan da 16'yı aldım, bastım, katladım. Haydi bakalım. 26 boş. Tamam, güzel. Sıkıntı yok. Hiç olmadığımız bir bölgeydi orası. 9, 29, 19, buradan da 11. Bastım, katladım. 9, 29, 19, 11. Şöyle bir 1400 liralık bahis yapalım bakalım.
Kasamız ana kasada şu anda, bahisimiz haricinde. 10.400'e başlamıştık. 1400'de yerde bahisimiz var. Bu el gelirse gayet iyi durumdayız. 9'a gelirsen süper olur. Bravo. 100 liramız var. Süper. 13.860 gayet iyi. 22, 12, 2, buradan da 32 bastım. Şöyle bir katladım. Biraz da Voices alalım. Biraz da Voices alalım bakalım. Düş oralarda oğlum. Bravo, 26. Güzel. Voices'ta. Yalnız 26 bir sayı, 26 bir sayı, 26. 14.980. Şöyle bir şuna şöyle atıp da. Şuraya bir 15 yapmadık mı ya, düz olsun. Tabi gelirse. Orayı bir düzleyelim abi 15'e. 15'te de dururuz zaten. 10.400'e başladık. Neredeyse 5000 lira gibi bir kazanç. Gayet iyi. Siyah alırsa düz 15 abi. Siyah atarsa. Siyah attı, düz 15. Güzel. Benden bu kadar arkadaşlar. Açıklama kısmında oynadığım siteler mevcut. Girip gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar. Telegram kanalımız da açıldı. Hepinizi oraya da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.